Eğitimde yenilenme, Learning World, bir Katar Vakfı girişimi olan WISE işbirliğiyle.
This week on Learning World, we look at the impact of natural catastrophes on the lives of school children.
Learning World'da bu hafta doğal afetlerin okul çağındaki gençler üzerindeki etkisini inceliyoruz.
In some disaster areas, teachers are drawing useful lessons from traumatic events, raising awareness of disaster management, teaching students to understand their environments better, and helping them to overcome tragedy.
Bazı afet bölgelerinde öğretmenler sarsıcı olaylardan ders çıkarma yolunda. Afet yönetimi konusunda bilinç uyandırmak ve öğrencilerine çevrelerini tanımaları ve facianın etkileriyle nasıl başa çıkacaklarını öğretmek için çabalıyorlar.
Join us in Japan, Kenya, and Italy.
Japonya, Kenya ve İtalya'dan örneklere tanık olun.
After the Fukushima meltdown, nuclear contamination has become part of daily life for many Japanese families.
Fukuşima felaketinin ardından nükleer kirlilik birçok Japon ailesinin gündemi haline gelirken çok sayıda okul müfredatında radyasyon tehlikesi ve bunun önüne nasıl geçileceğine yer verilmeye başlandı.
And many schools are teaching classes about radiation and how to avoid it.
Ancak bu uygulamayı daha derin bir travma yaratmadan başarmak zorlu bir görev.
But doing this without inflicting further trauma is a tough challenge.
Bu konuda örneklere tanık olun.
Let's find out more in this report.
Fukushima nükleer santraline yirmi kilometre uzaklıktaki Minamisoma kentindeyiz. Civardaki radyasyon oranı halen yüksek olmasına rağmen Minamisoma'da oranın bölgesel ve yerel yönetimlerce güvenli olarak değerlendirilen bir seviyede sıfır nokta dört mikrosievert düzeyinde olduğu belirtiliyor. Minamisoma'ya güneşli bir günde yaptığımız ziyarette spor faaliyetlerinin iç mekanda gerçekleştiğine tanık oluyoruz. Anaokulu öğretmenleri bu türden bir acil durumda çalışmanın zor olduğunun farkında.
保護者の人たちのお仕事のね、うん、できる ように私たちがあのそ の子どもが安心して預かっていってるんですよ っていうことを見ていただくよう な形 のあの、まあ、保護者に理解してもらうっていうのが一番大事なんですよね。
İnsan hayatına destek olmak için çalışıyoruz. Öğretmenler mücadele vermek, çocuklarla ilgilenmekle yükümlüler. Onların güvende hissetmesini sağlamak bizim için gerçekten çok önemli. Telaşlı aileler gazetelerden ve televizyonlardan radyasyon konulu haberleri takip ederken, öğretmenler küçük çocukların korkunç öyküler dinleyerek telaşa kapıldıklarından bahsediyor.
あの聞かれたら答えるでしょうけど、せ いぜいまあ怖いものとか危ないものとかい うような話ではしてて、まあ、年長ごさい児 ぐらいになる とテレビとかを見ながら あ知識はつい ていますけど も、保育園でそれについての勉強っていうのは細かいことは教えないで。
Bize soru sorduklarında yanıt veriyoruz. Tehlike ve korku içerikli konulardan da bahsediyoruz. beş yaşından itibaren bunu anlayabiliyorlar. Ancak ana sınıfındakilere radyasyon hakkında detaylı bilgi vermiyoruz.
Bazı öğretmenlerse çocukların stresten uzak durmaları için radyasyonun ve tehlikelerinin ne anlama geldiğini bilmeleri gerektiğini savunuyor.
Neden dezenfeksiyon lazım?
Evet, çünkü radyasyon birikiyor.
Bir keresinde onlara bir Geiger sayacı gösterdim ve bunu kullanmanın iyiye işaret olmadığını söyledim. Tepkilerini merak ettim. Çok ilgilendiler. Onlara yalan söyleyemem. Anlayabilecekleri şekilde basit kelimelerle anlatıyorum. Onlara söylediklerim zor ama öğretmenler için de anlatılması zor. Radyasyon korku verici bir şey. Vücudunuza girebilir. D N A'yı etkileyebilir ve onu bozabilir. Anladınız mı?
Hükümet hızlı bir şekilde dezenfeksiyona devam ederek yakın zamanda kentin okullarının kirlilikten tamamen arınmasını umut ediyor. Minamisoma kentinin çocukları belki de hayatlarının en zor deneyimini yaşıyor. Ancak öğretmenlere göre bunlar çocuklar için güzel anılar olarak kalacak ve büyüdükleri zaman okulu hep birlikte eğlenirken yaşamayı öğrendikleri bir mekan olarak anacaklar.
In Kenya, the drought affected almost everything from food supplies to work.
Kenya'da kuraklık besin kaynaklarından iş dünyasına kadar her alanı kötü etkiledi.
Ali is one of the young people whose lives were turned upside down.
Ali hayatı alt üst olan gençlerden yalnızca biri. Evinden olarak umutsuz koşullarda yaşayan genç, eğitimin daha iyi bir hayat için en büyük kozu olduğuna olan inancını koruyor.
Displaced and living in desperate conditions, he still believes that education is his best bet for a better life.
Bu dosyada onun öyküsüne tanık olacaksınız.
More now in this report.
Kuraklığın yıprattığı Kenya'da eğitim gençlere iyi bir gelecek umudu vaat eden en önemli alan.
Adım Ali Yusuf Ömer, on altı yaşındayım. Kenyalıyım. Ben kuraklık yüzünden yerimi terk etmek zorunda kaldım. Bu gördüğünüz insanlar da.
Ali ve ailesi diğer ailelerle birlikte bir afet kampında kalıyor. Birçoğu birkaç ay önce acil durumdan kaçarak kampa sığınmış. Keçi sürülerini güderken yiyecek ve iş arayışı içindeler.
Bunlar elimizde kalan son keçiler. Şimdi üç tane var. Kuraklıktan önce iki yüz keçimiz vardı. Son keçiyi kurtarmak için Vacir çöplüğünden bulduğumuz mukavvayla besledik. Buradakiler için yaşam koşulları berbat. Tek yediğimiz yulaf ezmesi. Ailem aç ve ben elimden bir şey gelmediği için çok acı çekiyorum. Burası annem ve beş kardeşimle birlikte yaşadığım ev.
Ali bir süre önce ailesini geçindirecek bir iş bulma umuduyla liseye devam etmek için şehre gönderildiğinden bahsediyor. Şimdilerde ailesine o bakıyor. Bu koşullar altında ders çalışmak çok zor.
En sevdiğim konular fen ve matematik. Çünkü hangi alanda çalışırsanız çalışın, iş bulmak için bu konuları iyi bilmek gerekir. Önceden okul giderlerimi ailem ödiyordu. Artık kim ödeyecek bilemiyorum.
Birleşmiş Milletler'in kayıtlarına göre son on yıldır Afrika boynuzundaki büyük kuraklık on iki milyon insanı etkiledi.
The Liguria floods in Italy have inspired some science teachers to investigate the causes of the catastrophe by carrying out laboratory and field experiments with their
İtalya'nın Liguria bölgesinde meydana gelen seller fen öğretmenlerini öğrencileriyle birlikte laboratuvar ve saha araştırmaları yürütmeye teşvik etti.
Bu dosyada öğrencilerin doğal afetlerle başa çıkma yollarına ve çevreyi tanımaya yönelik çalışmalarına tanık olacaksınız.
It's a way of teaching them about their natural environment and how to prevent disasters. Here's our report.
iki bin on birin Ekim ayında İtalya'nın Liguria sahilleri, Genova ve La Spezia kentleri arasındaki bölgede meydana gelen ve dokuz kişinin hayatını kaybetmesine neden olan sellerden büyük hasar gördü. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Cinque Terre şehri yerle bir oldu. Felaketin üzerinden beş ay geçerken La Spezia'da yer alan Ubaldo Mazzini Ortaokulu'nda öğrenciler, fen laboratuvarı dersinde bölgeye büyük hasar veren afetin sonuçlarını inceleyerek nedenlerini anlamaya çalışıyor. Yaşanan felaketin acısı halen tazeliğini korumakta.
È venuta a mancare un insegnante che abitava, abitava qua in centro a Spezia, che tornando da Genova si sono fermati a Brugnato e proprio lì l'ha colpita.
Okulumuzdan bir öğretmen yaşamını yitirdi. La Spezia'nın merkezinde oturuyordu. Eşiyle birlikte Cenova'dan dönüyormuş.
Lei e suo marito sono stati colpiti da una, da una piena d'acqua, suo marito si è riuscito a salvare, lei è andata dispersa e poi dopo una settimana è stato ritrovato il corpo che è senza vita, ovviamente nell'acqua.
Brugnato'da mola vermişler. Orada sele kapılmışlar. Eşi hayatta kalmayı başardı ama o kayboldu. Haftalar sonra cesedi suyun içinde bulundu.
Öğrenciler öğretmenleri Roberto Antiga ile birlikte toprağın yapısını, geçirgenliğini ve P H değerini inceliyor. Çevreden toprak örnekleri alıp araştırmaya katıyorlar.
È un progetto che ha come obiettivo il, una nuova didattica della, della scienza.
Bu proje fen öğrenimi için yeni bir kapı açtı.
Si basa sul fatto che eh, abbiamo delle attività laboratoriali e quindi a fianco a quella che è la parte teorica si ha una sperimentazione sul campo.
Laboratuvar çalışmalarına dayalı. Teorinin yanı sıra saha çalışmalarına yer veriyoruz.
Projede İtalya Eğitim Bakanlığı'na bağlı Liguria Bölgesi Eğitim Bürosu'nun yönetmeliği uygulanıyor. La Spezia'nın yakınındaki Borghetto di Vara komünü, yedi kişinin ölümüne sebep olan selden en büyük hasarın görüldüğü yer. Bu heyelan bölgesinde çalışan öğrenciler yağan yağmurdan ötürü daha da dikkatli olmak zorundalar. Sahilin tehlikeli yapısı ve yeterli ağacın olmaması bölgedeki riski arttırırken yeni neslin doğal afetler konusunda bilinçlenmesi önem arz ediyor.
Da grande a me piacerebbe eh, comunque fare un lavoro comunque che si attiene all'ambiente.
Gelecekte çevreyle alakalı bir işte çalışmak istiyorum. Doğayla iç içe çalışabilmek için araştırma görevlisi olmayı hedefliyorum.
Infatti mi sono, eh, mi sono iscritto a un istituto per geometri per, eh, a, per lavorare a stretto contatto con, eh, con l'ambiente.
Öğretmenler öğrencilere Borghetto'nun yakınlarındaki sorunlu inşaat alanını gösteriyor.
Quest'area doveva futuro essere un intervento edificativo, un outlet.
Bu alanın büyük bir inşaat projesiyle alışveriş merkezine dönüştürülmesi planlanıyordu.
Peki burası riskli ise bunu neden yaptılar?
Eh, bella domanda, Filippo. È chiaro che eh, questa zona adesso mh, hanno verificato sperimentalmente, se vogliamo, che è a rischio e quindi molto probabilmente ci penseranno.
Bu iyi bir soru Filippo. Şimdi deneysel bir metot uygulayarak riskli olduğunu doğruladılar. Artık bunu yapmadan önce iki kez düşünmeleri gerekecek.
Borghetto yakınlarındaki alışveriş merkezi inşaatı birçok çelişkiyi beraberinde getiriyor. Bölgede yaşanan sel baskınları sonucu bu alanın büyük risk taşımasına rağmen yapım çalışmaları yalnızca geçici olarak durdurulmuş. Bu nedenle öğrencilere zor bir görev düşüyor.
And finally, a word about your responses to our special edition on Russia.
Son olarak Rusya konulu dosyamız için bize ulaşan yorumlara yer veriyoruz.
Some of you thought that vocational schools could give opportunities to students who didn't do well in higher education.
Bazı seyircilerimiz meslek okullarının yüksek öğrenim şansı olmayan öğrenciler için iyi bir fırsat olduğunu yazmış.
Well, that's it.
Bu programın sonuna geldik.
Don't forget to send us your feedback on this episode.
Bize yorumlarınızı göndermeyi unutmayın.
Goodbye for now.
Hoşça kalın.
Learning World, bir Katar Vakfı girişimi olan WISE işbirliğiyle.